Efendim, yeni bir serimize hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bir arkadaşımız bana ulaştı. Başına bir sıkıntı gelmiş. Muhammed abi dedi, anlatır mısın? Benim başıma gelen başkasının da hani başına gelmesin. Şimdi bu arkadaşımız Facebook'tan tanışıyor bir bayanla, bir hanımefendiyle. Hani yaklaşık iki buçuk yıldır konuşuyorlar. Neyse bu arkadaş işi ciddiyete bağlıyor. İşte biletleri almış. Gitmiş Endonezya'ya. İşte imam nikahını falan yapmış. Hani kız demiş ki işte resmi evliliği Türkiye'de yaparız demiş hani falan. İşte zamanı yokmuş herhalde bu giden beyefendinin de. Neyse işte imam nikahını yapmış. Yaklaşık on gün kadar orada kalmış. Ailesiyle tanışmış. Velhasıl kelam. Bunlar geri işte Jakarta'ya gelmişler. Jakarta'da havalimanında işte bu kız hanımefendi bir lavaboya falan giderken kaçıyor. Tabi bu evlenirken de buna üç bin dolar kadar işte mehir bırakmış ailesine. Hani kız orada biraz şey yapmış hanımefendi, demiş işte benim ailemin maddi durumu kötü. Hani Allah rızası için yardım et. üç bin dolar mehirini almış. Ayrıca o kadar uçak bileti vesaire. Yani velhasıl kelam dolandırıldı. İşte bu kardeşimiz de bana ulaştı. Muhammed abi dedi, hani benim başıma gelen de dedi diğer insanların başına gelmesin. Yazık günah, hani ben çok üzüldüm. Bana ulaştı dedi, ne yapabiliriz? Tekrardan gideceğiz oraya arkadaşlar. İşte başka bir hanımefendi var. İnşallah o şekilde evlendireceğiz. Ama keşke bana başta ulaşsaydı. Yazık günah yani. Ettiği masrafa yazık günah. O kadar ya maddiyat harcadın. Belki hani biletler dahil orada harcadın masraf. Belki cebinden beş bin dolar on bin dolar para gitti. Yazık günah. O kadar emek veriyorsun. Uzak bir yere gidiyorsun. Dolandırılıyorsun. Yani yazık günah. Bana başta ulaşsaydı en azından ben de bu kişiyle başta gelirdim. Anlatabiliyor muyum? Resmi evliliğini yapıp hani bu şekilde hem kızı daha önceden tanırdık. Anlatabiliyor muyum? Onu araştırırdık. Kızı detaylı tanırdık. Hangi şehirde oturuyor? Bakın arkadaşlar, şunu çok net söylüyorum. Özellikle son zamanlarda Endonezya'da evliliklerde çok fazla dolandırılma olayları var. Yani yazık günah, siz gidersiniz oraya, hiç başınıza ne gelebilir söylüyorum efendim. Dolandırılabilirsiniz. Çok büyük bir ihtimal. Efendime söyleyeyim, başınıza bir sıkıntı gelebilir. Ormanlık alanlarda evleniyorsunuz. Papua tarafı çok tehlikeli yerler, özellikle Sumatra Adası, Sulawesi. Yani o yüzden mutlaka söylüyorum, evlenmeye gidiyorsanız bizlere danışın, bizlere ulaşın. Bu kardeşimiz yazık günah yani. O kadar emeği gitti araya, parası gitti, yazık günah, dolandırıldı. Muhammed abi diyor ben işin içinden çıkamıyorum, bana yardım et. Tamam da bana neden baştan ulaşmıyorsun ki? Baştan de ki Muhammed abi ben evlenmeye gideceğim.
Ben de sana derim işte eş adayın hangi şehirde oturuyor, efendime söyleyeyim nasıl bir evlilik istiyorsun, düğün maliyetlerini en düşük seviyeye çekerdik. Önce bayanı, hanımefendiyi tanırdık. Ama şimdi ben sana bu şekilde nasıl yardımcı olayım ki yani? İş işten geçmiş, tamam başka bir bayan hallettik Allah'ın izniyle ama yazık günah, bir ton masrafa sen girdin, senden çok fazla para çıktı. Yazık günah yani. Keşke başta itibara geçseydin benimle. Ben de seninle güzel bir şekilde konuşurdum kardeşim yani. İnşallah halledeceğiz yani. Demek istediğim şudur ki arkadaşlar, evlilik için gidiyorsanız mutlaka bizlerden hani danışmanlık almadan gitmeyin. Vallahi şu an çok fazla dolandırma olayları var. Başınıza her türlü olay gelebilir. Yazık günah yani, ben üzüldüm açıkçası yani. Adamdan çok fazla para çıkmış. Yani hadi maddiyatı bir kenara bırakırım. İnsan gene bir şekilde çalışır, kazanır. Yani Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Kötü bir durum. Dolandırılma olayı da çok kötü bir durum özellikle. Ama yazık günah arkadaşlar yani oraya kadar gidiyorsunuz, düşünsenize uçak biletini aldınız, evrakları hallettiniz vesaire, gittiniz işte. Ek bayan geldi havalimanından kaçtı ya da orada parayı aldı vermiyorum dedi. Ne yapabileceksin dedi. Ne yapacaksınız? Ormanların arasındasınız, dil bilmiyorsunuz, bilmediğiniz bir şehir, ne yapacaksınız ki? Hiçbir şey yapamazsınız. Sizin ülkeniz gibi değil ki. Kimi kime şikayet edeceksiniz? Oranın devlet sistemi yani buraya göre biraz kötü, sağlık sistemi kötü, belediyeleri buraya göre biraz kötü. Kötülemek için söylemiyorum ama gerçekler bunlar yani. Başınıza bir şey gelmez, gelmemesini istiyorsanız hani bana danışın. İşte Muhammed abi ben evlilik için gideceğim abi, ne yapmam lazım? Eş adayım bu şehirde oturuyor. İşte efendime söyleyeyim işte şuraya gideceğim, ne kadar düğün maliyeti olur? Yani bu konularda Allah'ın izniyle biz zaten yardımcı oluyoruz. Siz sadece bizlere danışın. İşte Muhammed abi ben evlilik için gideceğim. Ben de Allah'ın izniyle her konuda yardımcı olurum. Ya bu abimiz yazık yani, ben çok üzüldüm açıkçası. Yani daha önce de böyle bir olayla karşılaşmıştım ama bu işte birkaç tane daha böyle oldu. O yüzden videosunu da yapmak istedim. Hem kimsenin de başka bir insanların da başına gelmesin. Bir kardeşimizin de başına gelen olay şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu da tanışmış işte sosyal medyadan, Facebook'tan tanışmış bu arkadaşımız da. Evlilik için git, işte gitmiş Endonezya'ya, bileti kesmiş. İşte kızla buluşmuş. Başta anlaşmışlar bunlar. Ee, hani eş adayı demiş ki bunun işte ben seni fazla zorlamam. İşte maddi durumun neye yetiyorsa o şekilde hallederiz. E asıl, velhasıl kelam bu da işte arkadaşımız gitmiş. Başına gelen olayı bize anlattı. Ben de anlatmamı rica etti hani benden de, sizlerin başına gelmemesi için. Bu da gitmiş işte imam nikahı yapmış arkadaşlar. Başına gelen olay da şu şekilde. Yani zorlamam demiş ama ailesi demiş ki üç bin dolar vermezseniz biz kızımızı Türkiye'ye göndermeyiz. Çünkü maddi durumumuz yetersiz.
E bu kişi de bana sonradan işte ulaştı. Muhammed abi dedi, ben başıma böyle bir olay geldi. İşte hem hikayesini anlatmak istedim. Neyse biz bu arkadaşa Allah'ın izniyle yardımcı olduk. Hani elimizden geleni yaptık. Kendisi işin içinden çıktı bir şekilde bizim sayemizde. Ama bunları neden anlatıyorum? Yani bugün bizim başımıza gelen sizin de başınıza gelebilir. Anlatabiliyor muyum? O insanların başına gelenlerinden daha kötüsünü de, daha kötülerini de yaşadık. Yani oraya mesela bir tanesi gitmiş. Bana yazanı söylüyorum. Abi eş adayım var, işte evlenmek için gittim. Bunu seven birisi varmış. Bize sorun çıkardı orada diyor. Ya nasıl işte imam nikah yapacağız. Atıyorum bir tanesi diyor ki ben bu kızı seviyorum diyor. Göndermem, kimseye vermem. E düşünün bu adam çıktı size orada bir kötülük yaptı veya bir yanlış yaptı işte ne yapacaksınız? Arkadaşlar her şey başınıza gelebilir. Vallahi şu an şu aralar yani çok kötü şeyler oluyor. Hani mutlaka danışın. Evlilik için gidiyorsanız en azından bizlere bir danışın. Başımıza bir sıkıntı, problem gelmesin. Yazık günah yani. Maddi açıdan yazık günah. Manevi açıdan yazık günah. O kadar emek veriyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. Ben üzülüyorum arkadaşlar. Yani böyle danışmadan gidip başına sıkıntı yaşayanları üzülüyorum. Allah yardımcıları olsun. Kolay değil. Yani dolandırılmak ayrı bir sıkıntı. Başınıza kötü şeylerin gelebilmesi çok ayrı bir sıkıntı. Hani ben elimden geldiği kadar arkadaşlar, Allah'a çok şükür işte evlilik için gidenlere yardımcı oluyorum her konuda. Ha bunu şu an her videomda da söylüyorum yani ben bu kadar vaktimi ayırıyorsam, bu kadar tedbir alıyorsam ben bunu ücretsiz yapmam. Elimden geldiği kadar, çünkü çok fazla vaktimi ayırıyorum ben bu işe. E siz de bana danışmadan hareket etmeyin yani başınıza bir sıkıntı, bir problem gelmesin derim. O yüzden mutlaka danışmadan hani hareket etmeyin. Allah'ın izniyle bir sıkıntı, problem yaşamayın. Yani arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Bu adamların başına gelen olayları anlatmak istedim. Bana kendileri yazdı çünkü abi dedi bizim başımıza gelen olay başkasının başına gelmesin. Yani arkadaşlar durum bu şekilde. Benim videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen bana like atarak kanalıma abone olarak destek verin. Yani sizlerin sayesinde bu kanal büyüyor. Allah'a şükür yani güzel abone topladık. Kanalım büyüyor. İnanıyorum daha da ileri yerlere geleceğiz. Yakında evlendirme videoları gelecek arkadaşlar. Ee, birkaç ay içerisinde yani şu an birkaç kardeşimiz daha var. İnşallah videolar gelmeye devam edecek. Lütfen kanalıma abone olup like atıp bizlere destek vermeyi unutmayın. Bir şey soracak olursanız YouTube'dan yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Lütfen bizlere danışmadan hani evlilik için gidiyorsanız özellikle bizlere danışın. Çünkü başınıza ne sıkıntı ne problem gelir inanın bilemezsiniz. Yani bu kadar arkadaşlar anlatmak istediğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.